Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık, pamuk gibi ve inanılmaz lezzetli, şahane bir kaşarlı lokmalık poğaça yapacağız. Bu poğaça tarifini ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle poğaçamızın hamuru için yoğurma kabına 2 silme yemek kaşığı toz maya ve 1,5 yemek kaşığı şekeri alıyorum ve üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile ocakta biraz ısıtmış olduğum 2 su bardağı ılık sütü ilave ediyorum ve bir çırpma teliyle güzelce karıştırdıktan sonra ön mayalanma işleminin gerçekleşmesi için üzerini kapatarak yaklaşık 10 dakika bekletiyorum ve 10 dakikanın sonunda mayamız aktif hale gelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine sarısını üzeri için ayırmış olduğum bir tane yumurta akı, yine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı sıvı yağ ve 2 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve malzemeleri yine bir çırpma teliyle karıştırıyorum. Ve daha sonra çırpma telini bırakarak un kabımı yanıma alıyorum. Şimdi azar azar un ilave ederek hamur yoğurma kabında biraz toparlanana kadar ilk etapta spatula ile karıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi hamur toparlanmaya başladıktan sonra spatulayı bırakıyorum. Şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Her zaman belirttiğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurun kıvamına bakarak ununuzu da benim yaptığım gibi azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda 6,5 su bardağı un kullanarak hamuru yoğurma kabında yoğurdum. Daha sonra tezgaha alarak 1-2 dakika iyice özleşene kadar tekrar yoğuruyorum ve tekrar yoğurma kabına alıyorum. Kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan oldukça yumuşak bir kıvamı var. Şimdi üzerine temiz ve kuru bir bez kapatıyorum ve hamuru mayalanmaya bırakıyorum. Ve yaklaşık 40 dakikanın sonunda hamuru açıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi havasını almak için narince bir kez yoğuruyorum. Daha sonra hamurdan yaklaşık ceviz büyüklüğünde küçük bir parça kopartarak hafifçe açtırıyorum ve tam ortasına dilimlemiş olduğum kaşar peynirini koyarak kapatıyorum ve güzelce sıkıştırdıktan sonra ters çevirip yuvarlıyorum ve beze haline getiriyorum. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum ve ben şimdi hamurum bitene kadar hepsini aynı şekilde tamamlayarak fırın tepsisine diziyorum.
Evet, poğaçaların hepsini tamamladıktan sonra üzerine kuru bir bez kapatarak tepsi mayasına bırakıyorum. Ve poğaçaları bu şekilde yarım saat tepside beklettim. Bu arada 2 tane yumurta sarısına da 1 yemek kaşığı süt koyarak güzelce karıştırdım ve fırınımı da alt üst 180 derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken poğaçaların üzerine yumurta sarısını sürüyorum ve daha sonra poğaçaları önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, poğaçalar pişti ve fırından çıkarttım. Her zaman belirttiğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim ve videoda gördüğünüz gibi üstü ve altı güzelce kızardığında fırından çıkartalım. Poğaçaları fırından aldıktan sonra hemen videoda gördüğünüz gibi üzerlerine tereyağı sürüyorum ve daha sonra daha da yumuşak olmaları için üzerine kuru bir bez kapatarak yaklaşık 10 dakika bekletiyorum. Ve 10 dakikanın sonunda poğaçalarımız servise hazır. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Dokusu ve lezzeti ise inanın hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki yumuşacık, pamuk gibi ve inanılmaz lezzetli oldu. Yiyen herkes çok beğendi. O yüzden sizlere de bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.